Evet arkadaşlar. Bir dakika. Ben yine karakterlerimi gösteriyorum. Kayra Koray Eren'e eğer bir karakter isterseniz veririm. Neyse. Başlıyorum. Sevim, Hale, Fatma Nine, Rüstem, Mert, Sevim, Leriko, Robotrop, Karavezir, Sinek, Kara, Sivri, Nane Limon, Hayri ve Akın, Barbaros, Z takımı, Adventure Time, Marcelin'i bir türlü alamadım. Gumball ve Darwin yarışçı, Uzun Kuyruk ve Meraklı Karga, Çomar Tomar, Dede Korkut, Çelebi ve Laklak, Prenses, Öcük ile Böcük, Kaptan Penguen Arkadaşlar, D S ve Tiki, Çıt Hanım ve Babişko, Tomurcuk ve İnatçı, Yarışçı Arazideki araçların renkli versiyonları, Tatonka'daki Kurtlar, Uzun Kuyruk, Yarışçı Arazideki araçların üç D model versiyonu, Çılgın Orman, Hayvan Makineler. Kayra şey demişti, hayvan makineler eğer olursa Cordoba Stüdyo, yani Cille ve Naneli Limon'u yapan stüdyo tarafından yapılır demişti. Pakle Pırpır, Dinozor Treni, Keloğlan'daki karakterler, Pepe, Dede Korkut, Baby Shark, Tepegöz'ün büyümüş versiyonu, Mıncır ve Biber çizgi film makinesi, Dinozor Makineler, Tel Ali, Cin Ali, Pors, tamam, Pırdino, Dodo, Zeytin, Örümcek, Geyik. Bu karakteri yapay zeka ile ben yapmıştım. Çilli ve Kırık Diş, Tina, Tatonka'daki Bizon, Mimocan, Max, Mıncık, Dinozor makinelerdeki küçük küçük şeyler, Robot ve Mucit. Mucit'in adı Kovan'mış bu arada. <laughs> Kayra, Solin, Talu, Şapkadaki Kedi, Sid ve bir Sid, Ramazan Ay, Kömür, Hacivat, Marina, Terali iki bin on Ali, George. Versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Mandalina, Fasulye ve Çeviz, Yuhu arkadaşlarındaki Yuhu, diğer dinozorlar. Tirkitaki, bu karakterin adı yazıkçıymış. Bunu Eren'den öğrendim. Muzco, Serçe Kuş, Pata Pata, Tay, Henga, Nam Nam, Vik Vik, Cekörüm, Bayan Kuş, Boğa, Tak Tak Tak. Nedense hep böyle yapasım geliyor. Keloğlan'ın anası, Hoppa Pumba, İbitosi, Cille'deki diğer karakterler, bizim eski logomuz, bu logoyu siliyorum. Ben ten karakterleri, yarışlardaki araçların farklı versiyonları yine yani yeniden.
Gumball'ın diğer arkadaşları Abaküs, Bilgin ve Alim Dede, Limon, Neşeli Böcekler, Fozi, Jiber ve Jaber'in köpeği, Jölebaz mı, Jölemaz mı neydi? Zeki, Doru, Karatay, Alaca, Demirkır galiba ve Alkı, aman Doru Kısrak, Rolly galiba, Tepegöz, çocuk versiyonu, Bamsı Beyrek, Küçük Hezarfen, Bu ne budaki karakterler, Mimoca'nın eski versiyonu, Transformers karakterleri, Mini Mini Hutoslar, Doru'daki diğer karakterler, İrem Hoca, Feriha, Ömer, Pepe'nin dedesi. O Pepe, neredesin evladım? O titrek sesli babana ne söyler bir lan. Dede Korkut'un otuz üçüncü bölümündeki kurt. Bu kurdu bilmeyenler otuz üçüncü bölüme gidip iz- görebilirler. Maske kimsin sen yarışmacıları. Şu gözlüğü siliyorum çünkü daha iyi versiyonunu alacağım. Balık Tronot ve Zik. Alan. Zigby ve arkadaşları. Rocky Sakis ama sakin olan Safi Sıska. Şu uçağın adını bilmiyorum. Balina. Olive. Paça. Siluk. Arthur ve tavşan arkadaşı. Şu penguen Pingu ve Keloğlan'ın anası. İşte bu kadar. Eğer istediğiniz bir karakter varsa veririm. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.